Merhaba, bu videoda sizlere müsaitlik takvimi ekranının genel yapısını ve temel kullanım alanlarını tanıtacağım. Ekranımın sol tarafında bulunan ana menümden fiyatlar ve müsaitlik diyorum ve müsaitlik takvimini seçiyorum. Bu ekran otelinizin farklı oda tipleri ve acenteleri için ayrılmış kontenjanları yönetmenize olanak tanıyor. Aynı zamanda garantili kontenjanların takibi için de kullanılabiliyor. Bu alanda otel doluluk oranlarımı oda tipi şeklinde görüntüleyebiliyorum. Şu şekilde elit oda, gördüğünüz gibi kotası, satılmışı, ayrılmışı, kalan alanlarını görüntüleyebiliyorum. Arama formu alanından ise filtreleme ile de bir arama yapabiliyorum. Ekranımın sağ üst tarafında bulunan kontenjan havuzları kısmında kayıtlı olan kontenjan havuzlarımın getirdiği, listelendiği alan oluyor. Ekranı, ekranın sağ tarafında ekle butonuna basarak yeni bir kontenjan havuzu oluşturabiliyorum. Kontenjan düzenleme alanındansa kontenjan gruplarıma e, kontenjan ekleyebiliyorum, azaltabiliyorum, toplamını ayarlayabiliyorum. Bu alandan da bunu yapabiliyoruz. Müsaitlik takvimi ekranı genel yapısı ve temel kullanım alanları bu şekilde.